Rab İsa Mesih'in ikinci gelişi ve onu karşılayacak nesille ilgili oldukça büyük yanılgılar var. Tanrı kutsal yazılarda bize bu nesilde birbirine zıt iki akımın olacağını bildirdi. Daniel on bir, on iki ve Yeremya yirmi üç gibi bölümlerde Tanrı birçoklarının kutsal yazıları araştırmasıyla bilginin ve anlayışın artacağını ve anlayışa sahip birçok kişinin de yine birçoklarına anlayış sağlayacağını söyledi. Ama bununla birlikte aynı günlerde kendi dünyasal tutkularının ardından giden hem kilise içinde hem de dışında birçok kişinin de birçok yanılgıya inanarak işte bu araştıran ve Rabbin gelişini bekleyen kişilerle alay edeceğini bildirdi. Sence Tanrı senin hangi gruptan olmanı arzuluyor sevgili kardeşim? İsa Mesih'in ikinci gelişi ve son günlerle ilgili yanlış inanılan ve varsayılan bazı yanılgılara bir sonraki videolarda teker teker değinecek ve bunların doğrusunu kutsal kitap ve tarihten sizlere sunacağım.